Şu gıdı bölgesi ciddi anlamda belirli yaşlardan sonra sarkmaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Veya işte şu kolların alt kısımları sarkmaya başlıyor. Bunlar da ciddi rahatsızlıklar veriyor. Mesela şu gıdıya neler yapıyorsunuz? Bunu öğrenmek istiyorum.
Evet.
Ve ne kadar sürede geçiyor gıdıya uygulanan işte liposuction veya benzeri uygulamalar? Oradan da böyle bir yüze geçiş yapmak istiyorum.
Evet. Şimdi Eylem Hanım, yüz bölgesinde gıdı en ihmal edilen bölgedir bugüne kadar. Çünkü biz eskiden
Yani cilt bakımı yapılmıyor anlamında mı?
cilt bakımı meselesi değil ama sarkıklık anlamında konuşursak eğer. Şimdi biz bir 10 sene öncesine kadar yüzün belli bölgelerini tek başına pek müdahale etmezdik. Yani bir alın germe ve yüz germe vardı bizim bildiğimiz ve uygulanan yöntemler. Mesela bir 10 sene öncesinde bir orta yüz nedir pek bilmezdik. Boyun germe diye bir kavram çok fazla yoktu. Bunlar hep yüz germenin içerisinde geçerdi. Fakat şimdi artık pek çok erkeğe, pek çok bayana sadece boyun germe yapıyoruz belli yaşlarda. Eğer var ise boynundan ciddi miktarda liposuction yapıyoruz. Orta yüz dediğimiz bir ameliyatı artık çok fazla kullanıyoruz. Bu yanak yağlarının, yanakların düştüğü, göz altlarının boşaldığı, özellikle yağ enjeksiyonu bölgelere çok fazla yapıyoruz.
Çok da yaşlı gösteriyor onlar yani.
Tabi. Yani 20 yaşlarında artık bu bölgeye, yani 20'li yaşlarında bayanlara bu bölgeye yağ enjeksiyonu yapıyoruz. O kadar çok hastamız var ki o yaşlarda. Boyun da aslında bunlardan bir tanesi. Şimdi boyun için yaptığımız şeyler bir liposuction, iki boyun germe yapıyoruz.
Sözünüzü balla keseceğim.
Estağfurullah.
Tam çünkü konuya uygun da bir telefonumuz varmış.
Tabii ki.
Boyunda kaldık, yüzde kaldık.